Şabalak T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Çok ama çok uzun zaman, yani neredeyse bir yıl oldu P U B G oynamayalı. One Man Squad atacağız. Özlemişim P U B G oynamayı. Nasıl oynuyorum hiçbir bilgim yok. Yemin ederim ki size ilk maçım. İlk maçım olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Neyse. Bir dahaki maç, bir dahaki maç derken bir dahaki maça girmem tabii ki. Uzun sürüyor bir maç. Şey, maç bitince gösteririm. Haritalar daha indirilmemiş bile. Yemin ederim yeni yükledim. İlk maçım. Kur'an çarpsın ki ilk maçım. İlk maçım, o yüzden nasıl dört parmak oynamayı unutmuş bile olabilirim. Bir alışmam lazım. Aynen unutmuşum. Atla tırman niye açık değil lan, bekle. Atla tırman yok. Hayır. Gelmiş, tamam. Oğlum oynamayı unutmuşum lan. Bu ne? Çok değişik değil mi lan? Çok değişik oğlum. Nereye atlasak? Basara mı Besir şehir mi? Basara'ya atlayalım ya. Hiç de uğraşamam. Anam anam atlamayı unuttuk. <laughs> Aga çok değişik. Uzun zaman sonra P U B G oynamak. Kesin ölürüm ha. Bu ne oğlum? Çok, çok değişik bir his. Hiçbir adam atlamadı mı? Atlamamış. Galiba. Bot gibi oynuyorum. Şu an cidden kendimi bot gibi hissediyorum. Cidden yalan yok. Tamam.
C otuz altı G bir tane daha. Tamam. Şu eve girelim. Lan ne oluyor? Heh, bir anda. Tabletimi de kırdım zaten arkadaşlar. Sizin tabii bir haberiniz yok. Bu videoyu izleyenlerin izle, izleyenlerin haberi oldu artık. Tabletim tuz buz ekranı, zar zor oynuyorum. Bazen oynarken elim kanıyor. Kırık şu an tablet yani. Vallahi billahi ayak sesi duydum. Nerede? Nerede? Orada. Aldık adamı. Tamam. La oğlum ya, burayı çevirirken yanlışlıkla yatmaya basıyor ya oyun. Ben basmıyorum vallahi yatmaya. Ya üf, iki x ne ya? Oyunun en kötü dürbünü bana göre ya holo, holo ya da şey iki x. Bak bak. Şunu biraz küçülteyim arkadaşlar, böyle olmaz. Basıp duruyor. Aynen, bunu da büyütelim biraz. Çok fazla büyüttük ya, aynen. Tablet kırık ya, bazı yerleri çalışmıyor. Onun için bak bak. Lan hassasiyete ne oldu bir anda?
Aga başlayacağım ya. Bu eve ne ara girdik lan biz? Aha! Oyunun en iyi dürbünü de ya lazer bence. Lazer gibi. Ya direkt lazer diyelim. M dört bulduk. M yedinin yerini alalım. Aynen. Şu holoyu at. Yeter ki holoyu at. Bence bulut bize yeter bence. Arkadaşlar inşallah size sesim güzel geliyordur. Hiç bilmiyorum şu an. Ay! Lazer. Adam var. Adam var. Güzel. Bir şey yok. Altı tane sis mi? Kime atacağım ben bu kadar sisi aga? Lan? Alan geliyor lan. Daha devam ediyor. Geçmiş olsun. Kaç kaç. Bu hesap benim beş yıllık hesabım. Çok eskiden oynardım. Tam. Oho, alan ta nerede kaldı? Yakın ama güvenli alana girdik. Güzel. Dikkatli dikkatli. Bakıyorum da hiç kimse yok.
Şu tepe benim tepem mi? O tepe benim tepemse bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. O tepeye bir çıkayım. Bir saniye. Aga. Oh, benim tepem değil. Benim tepem hatırla. Adam var. Adam var. Benim tepem hatırladığım kadar şuralarda bir yerlerdeydi. Buradan bir kill alırdım var ya. Besir şehirde. Bir sürü de dürbün çıkıyordu. Nereye gitti o adam?
Eren, kalk yatağını süpüreyim.
Nerede lan? Tamam, çok seri. Çok seri oldum direkt. Bir daha var lan. Arkadaşı mı? Bunu da öldürdük. Çok iyi. Çok seri. Çok seriydim, güzel oldu. Canımı götürdüler az da olsa. on tane enerji içeceği. Şunları ayarlamam lazım abi. on tane enerji içeceği ne ya? Adrenalimin yükseldi. Adrenalin deyince hani şu var ya, adrenalin şırıngası. O deyince aklıma hep ondan ver bana ondan. <laughs> Gözlerim açıldı fincan gibi. Kalbim hopladı horoz gibi. Bu nasıl güzellik ya Rabbi. Şunlardan da beşini at. Tamam.
Tamam. Drop'a gidelim. Keşke iki x'i bırakmasaydım. Çok kötü ama en azından uzağa gösterirdi. Hiçbir şey göremiyorum lazerle. O da var. Lazerin kötülüğü zaten o. Kötü alanı. Drop'a hiç kimse gelmemiş lan. Abi tam yerindeyim. Şimdi vuracaklar beni, göreceğim he. Aa, alanda değilim ben, ne ara? Şu drop'a bakarsam ölür müyüm? Bilmiyorum. yüzde elli yüzde elli ihtimal var. Hızlı hızlı hızlı. Abi şurada falan biri pusuyorsa harbi bak silerim oyunu. Daha yeni yükledim zaten. Ha, verdiği şeye bakın. Ha, A M R vermiş lan, görmemiş. Hani dürbün? Hani dürbün? Ne yapacağım ki ben şimdi A M R'yi? Dürbünsüz ne yapacağım oğlum ben bunu? Neyse. Buluruz dürbün ya. Sıkıntı değil. Herkes nasıl pusuyorsa hiç kimse yok. on beş kişiden bir kişiyi bile görmüyorum şu an. Böyle bir pusma yoktur. Artık buradan vurmam imkansız, imkansızlaştı. Ya burada biri yoktur alanın dibinde. Ben alana gitmem lazım söyleyeyim. Lan! Allah sizi kahretsin. Ağam. Ama olmaz ki bu ya. Lan. Ah.
Sağ sol bir tane bile sıktırtmazlar. Kaç direkt. Anam anam anam. Şimdi loot'unu alırken kesin vurulacağım. Çık. Bunu at. Bunu al. Bunu at. Tamam kaç. Alan da geliyor mis gibi. Oh! Ben neyim böyle ya? Altı leş. Alan geliyor abi, ne kadar hızlı geliyor alan. üç x mi? Güzel olur üç x. yedi kit olmaz. Üçünü at. Alan hızlı mı geliyor, biz mi yavaş gidiyoruz onu anlamış değilim. Tamam. Son sekiz işte yedi kişi. Anam anam anam. Lan taramalı sıkıyor bunlar. Çok tehlikeli. Lan! Ses var. Yani ben ses duydum. Aman. Oğlum. Katılsak mı ki çatışmaya? Yes lan. Başka? Abi ortada kaldım. Aman aman aman. Ortada kaldım. Arkadan da yerim. Önden de yerim.
Kaç. Kaç. Lan. İşte böyle. A M R'yi aldık ama hiç kullan... Şu Rachel Rocks çok iyi oynuyor, ben söyleyeyim. Herkesi öldürüyor. Win alırsak çok güzel olur. Lan. Yes! Onu öldürdüm. Rachel Rocks. Yat lan aşağı. Yarım saattir herkesi öldürüyor adam. Son kişiyi öldürsem bir üzülürüm. Nerede bu ya? Son kişi. Lan. Yes yes. Winner winner chicken dinner. Heykelimizi dikelim. Of. Yes baby. Bir tane de kafana yemeği hak ettim.
We are number one.
Bir numarayız, bizden iyisi yok. Yes. Evet. Size nasıl kanıtlayabilirim? Göstereyim. Gelin göstereyim. Aha. Rütbeli. Şunları indire bastıydım. Bunları ne dursun? Bakın. Hiçbir harita yenik değil. Neredeyse. Bunlar zaten şu Erangel kendiliğinden yenik oluyor. Şu Livik, Livik'le Vikendi'ye de ben bastım indirmeye. Karakin de aynı. O zaman evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.